Müstevrid Bin Şeddâd. Müstevrid Bin Şeddâd bin Amr el-Kureyşi el-Fihri el-Mekki, hem kendisi hem de babası Resulullah'ın sohbetinde bulunmak şerefine ermişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ve babası Şeddad bin Amr'dan hadis-i şerif rivayetinde bulunmuştur. Kendisinden de Kays bin Ebi Hazm, Vakkas bin Rebiya, Abdurrahman bin Cübeyr, Mabed bin Halid ve daha pek çokları hadis rivayet etmişlerdir. Hadisleri Buhari ve Tirmizi'de bulunmaktadır. Mısır'ın fethinde bulunmuş, Hicri 45 yılında Mısır'ın İskenderiye şehrinde vefat etmiştir. Müstevrid Bin Şeddâd Küfe'ye yerleşmiştir. Kendisinin de babasının da Resulullah'la sohbetleri vardır. Resulullah'tan hadis rivayet etmiştir. Kays bin Ebu Hazim, Vakkas bin Rebiya, Ebu Abdurrahman bin Hubla, Abdurrahman bin Cübeyr, Ma'd bin Halid ve kimilerinden de rivayet etmiştir. Hadisi sahihte, Tirmizi ve kimilerinde Kays bin Ebu Hazim tarikiyle kendisinden rivayet edilerek şöyle nakledilmiştir. Ahiretle dünya birinizin parmağını denize sokması gibidir. Bu yüzden kişi neyle döneceğine baksın. Müslim'de ve Sünen'de onun birçok hadisleri bulunmaktadır. Buhari onun havuz hakkında bir hadisini talik ederken Müslim vasletmiştir. Muhammed bin Rabi el-Cizi der ki, Mısır'a giren sahabilerin müsnet rivayetlerinde onun adı geçer. Mısır fethinde bulunmuştur. Orada bir ev edinmiştir. Mısırlıların ondan birçok hadis rivayeti vardır. Bildiğime göre ondan ancak Mısırlılar rivayet etmiştir. Kays bin Ebu Hazim'in ondan rivayeti vardır. Kimine göre Ebu İshak es-Sebi de ondan rivayet etmiştir. İbn Yunus da der ki, Hicri 45 yılında İskenderiye'de vefat etmiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.